Dı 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 Arivi Olivi sin. Bir şey diyeceğim de ben bunları oynuyorum. Ben bunu oynadım. Bu benim oyunum. Aha size göstereyim. Abone olun, like atmayı unutmayın. Benim var ya kameram var.
Hmm, Ne güzel. Hiç araba gelmiyor ya, geçmiyor da oradan.
Evet.
Aa, bir telefona mesaj geldi. Merhaba, kamyoncuyla mı görüşüyorum?
Kameram var. Yine gelirse Burak
Bunu yazacağım.
Yiğitcan benim kuzenim var da TikTok'u var. Adı Burak. İnşallah onun gerçek adını öğrenirim. Zaten ben biliyorum.
Ne diyor?
Yiğitcan.
Beni alabilir misin? Yarışım var da çok.
Abone olun, like atmayı unutmayın.
<laughs> Lazım.
Bay bay.
Tabii ki de. Yeriniz?